Hazreti Adem hakkında bazı sorularımız var ve her soru için altmış saniye süren var. Hazır mısın?
Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları kardeş evliliği mi yaptılar? Bu haram değil mi?
Hazreti Adem o suçu işlemeseydi biz hala cennette kalacaktık ve cennet hayatı yaşayacaktık. Bu noktada bizim suçumuz ne?
Hazreti Adem'in boyu kaç metreydi? Hadislere göre uzunken yapılan kazılarda böyle bir şey olmadığını görüyoruz. Bu nasıl olabilir? Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları kardeş evliliği mi yaptılar? Bu haram değil mi?
Şimdi öncelikle şunu bilmemiz lazım herhalde. Haram ve helal kavramlarını zaten Allah belirlemiyor mu? Evet, Allah belirliyor. Bir şeyin iyi veya kötü olması zaten Allah'ın belirlemesiyle oluyor. Mesela içki içmek haram, kötü, çirkin bir şey değil mi? Neden? Allah buna çirkin demiş, kötü demiş. Koyunun iç yağını yemek şu an helaldir, temizdir. Ama Hazreti Musa Aleyhisselam dönemine baktığımızda bu haram kılınmış. Yani Allah duruma ve şarta göre farklı haram ve helaller belirleyebiliyor. Az önceki örnekteki gibi. Yani bunun gibi de Allah da ilk dönemdeki insanlara has olarak, yani Hazreti Havva ve Hazreti Adem anne babalarımızın dönemine has olarak kurallar belirlemiştir. Hazreti Havva annemiz her doğurduğunda ikiz doğuruyordu ve bir dönemdeki doğurduğu ikizlerle diğer dönemdeki doğurduğu ikizler çaprazlama olarak evleniyordu. Yani aslında yine bir kişi en uzak kişiyle evleniyor. Ama o dönemde tabii çok sayı olmadığı için en uzak kişi diğer çaprazdaki kardeşi oluyor. Anlattığımız gibi haramı ve helali Allah belirlediği için doğal olarak bu haram olmuyor. Ve o döneme has olarak şeriat değişiyor, kurallar değişiyor. Zaten şöyle düşünelim. Mesela şu anda da insanlar aynı anne ve babadan geldiğine göre bir bakıma kardeşler diyemez miyiz? Evet, öyleyiz. Ama evlenirken iki farklı kişi, bu kardeşlik hissi var mı? Yok. Demek ki şu dönemde bu hissi yaratmayan Allah o dönemde de çaprazlama evliliklerde de o hissi yaratmamıştır. Bu da gayet akla ve mantığa yatkındır.
Yine Hazreti Adem ile ilgili sorularımıza devam edeceğiz. Peki Hazreti Adem'in işlediği suç yüzünden biz neden cennetten atıldık? Hazreti Adem o suçu işlemeseydi biz hala cennette kalacaktık ve cennet hayatı yaşayacaktık. Bu noktada bizim suçumuz ne?
Hazreti Adem Aleyhisselam'ın durumu yüzünden bir suçun cezası gibi buraya gönderildik diye düşünmemek lazım. Niye? Çünkü insanoğlu buraya bir amaç, bir görev için gönderilmiş. Yani bizim burada ciddi bir vazifemiz var. Dedektiflik vazifesi diyebiliriz. Allah'ın şafi olduğunu tanımak için yaratılmışım. Allah'ın şafi olduğunu nasıl tanıyacağım? Hastalıkların olduğu bir mekan gerekli. Veya Allah'ın tevvap olduğunu tanıyacağım. Dünya gibi günahlarla koşturduğumuz bir mekan gerekli. İnsan şeytanla, nefisle mücadele ederek manevi basamakları ne yapıyor? Tırmanıyor. Demek ki dünya gibi bir mekan zaten gerekliydi. Bakara suresi otuzuncu ayete baktığımızda Allah orada buyuruyor ki meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor.
Yani zaten Hazreti Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce Allah yeryüzüne göndereceğini, onun için yarattığını belirtiyor. Hem meyve yeme hadisesi ne oluyor? O sadece bir sebep oluyor ve bizler için bir çıkarım yapabileceğimiz bir örnek olarak bize geliyor. Nedir mesela? Şeytanın nasıl tehlikeli ve ciddi bir rakibimizin, bir düşmanımız olduğunu biz buradan anlıyoruz. Ve insanın da tövbe ettiğinde yine Allah'ın kabul edeceğiyle alakalı bize çok güzel örnekler veriliyor. Yani temel olarak söylersek meyve yeme hadisesi burada sadece bir sebep oluyor.
Peki Hazreti Adem'in işlediği günah tam olarak neydi? Yediği meyve hangisiydi?
Öncelikle şunu söyleyelim. Peygamberler günah işlemezler. İsmet sıfatı vardır, yani günahsızlardır. Ve peygamberlerde sadece şu olay vardır. Zelle tabir edilen küçük hatalar işlenir. Yani bu bizim anladığımız tabirde isyan dediğimiz bir mesele değildir. Burada unutularak yapılan bir fiil vardır. Çünkü biz ayetlere baktığımızda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın unutarak bu işi yaptığı söyleniyor. Bizim bildiğimiz, bizim anladığımız tabirde günah dediğimiz bir mesele değil, zelle tabir edilen daha iyiyi terk etmek olarak düşünmemiz lazım. Yediği meyveyle alakalı da tefsirlerde birçok ifade var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de çok detaylı anlatılmıyor. Kur'an-ı Kerim'de bir ağaçtan bahsediliyor. Meyvenin detayı verilmiyor. Meyveyle alakalı tefsirlere baktığımızda bunun hurma olabileceği, zeytin olabileceği ve incir ağacı olabileceği gibi birçok farklı tefsir var. Ama Kur'an-ı Kerim'de dediğimiz gibi bu bir ağaç olarak ifade ediliyor. Bir de şöyle düşünmek lazım ya, bu neyi değiştirir? Burada önemli olan bizim buradaki manaya bakmamız ve burada ne ders çıkarabilirim ifadesi olması lazım. Hangi meyve yedidir gibi kavramlar bize bir katkı sağlamayacaktır.
Peki Hazreti Adem gibi bir insandan binlerce fiziksel özellikleri birbirinden farklı olan insanların ortaya çıkması nasıl oluyor?
Yani şöyle düşünelim. Bir topraktan Allah binlerce çeşit bitki, binlerce çeşit meyve çıkarıyor mu? Çıkarıyor. Farklı renklerde, farklı tarzlarda, farklı kokularda binlerce rengarenk çiçek çıkarıyor mu? Bitki çıkarıyor mu? Çıkarıyor. O zaman bir topraktan binlerce çeşit meyve ve sebzeleri çıkaran, çiçekleri çıkaran Allah, topraktan yaratılan bir insandan da binlerce çeşit insanı yaratması elbette akla çok uzak olmamalı. He zaten şöyle de bakabiliriz. Biyoloji bilen birisi bunun ne kadar akla yatkın olduğunu da zaten bilecektir. Niye? Biz çekinik ve baskın karakterlerin genlerde olduğunu biliyoruz. Ve anne ve babadan çocuklara, nesillere bunun aktarıldığını ve devam eden nesillerde çeşitliliğin sağlandığını ve Allah'ın bu çeşitlilikle insanları yarattığını biyolojiden biliyoruz. Hazreti Adem babamızın da gen haritasına, yani gen özelliklerine şu anki tüm çeşitliliğin bir nevi çekirdeğini koyması ve ondan tüm çeşitliliği çıkarması da gayet akla yatkındır.
Hazreti Adem'in boyu kaç metreydi? Hadislere göre uzunken yapılan kazılarda böyle bir şey olmadığını görüyoruz. Bu nasıl olabilir?
Yani biz hadis-i şeriflere baktığımızda Hazreti Adem Aleyhisselam boyunun altmış zira olduğu ifade ediliyor. Yani nedir altmış zira? Yaklaşık olarak kırk metre boyunda olduğu söyleniyor. Ama biz hadis araştırmalarına baktığımızda, tefsirlere baktığımızda bu ifadenin farklı yorumları var. Mesela zira, zira ifadesinin farklı ölçülerde olabileceği söyleniyor. İbn Haldun gibi düşünürlere baktığımızda da bu boyun cennetteki boy olduğu söylüyor.
Ve dünyaya gönderildiğinde de dünyaya has olarak boyunun değiştirildiği söyleniyor. Ve Peygamber Efendimizin diğer hadislerini incelediğimizde de Hazreti Adem Aleyhisselam'ın boyundan bahsettiği hadislere baktığımızda da ahiretle alakalı konulara değinmesi Hazreti Adem Aleyhisselam'ın boyunun cennetteki boyu olacağıyla alakalı bizlere işaret veriyor. Yani tefsirlere baktığımızda farklı farklı görüşler var, farklı farklı yorumlar var. İbn Haldun'un görüşüne baktığımızda da cennetteki boyunun kırk metre olduğunu söylemiş.
Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde ettiği, şeytanın da etmediği söylenir. Allah'tan başkasına secde edilir mi?
Burada şunu düşünmemiz lazım. Buradaki secde etme ifadesi ibadet maksadıyla yapılan bir secde değildir. Bunu karıştırmamamız lazım. Ki zaten bu secde etme emrini Allah emrettiği için doğal olarak bunun yanlış bir tarafı olamaz. İbadet maksadıyla da olamaz. Zaten şöyle düşünelim. Mesela biz şu anda Kabe'ye doğru secde ediyor muyuz? Ediyoruz. Bu Kabe'ye ibadet ettiğimiz anlamında mı? Hayır, alakası yok. Bunun gibi de burada sadece kıble vazifesi vardır. Bunu da böyle düşünebiliriz. Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etmesi ona ibadet ettiği anlamında değildir. Burada alimlerin yorumuna baktığımızda bunun saygı ifadesi olduğunu ve üstünlüğünü kabul etme ifadesi olduğunu ve ayrıca hilafetinin de kabul etme amacıyla olduğunu alimlerimiz söylemiştir. Yani buradaki temel maksadı kaçırmamamız lazım. Burada ibadet maksadı yok. Aynı Kabe'de olmadığı gibi. Burada sadece saygı ifadesi, selamlama ifadesi ve onun hilafetini kabul etme manaları var. Yani Kur'an-ı Kerim'in en temel meselesi tevhidken buradaki secde etme manasının ibadet maksadıyla olmadığı gayet açıktır. Yani şu an cevapladık ama anlamadığım nokta çok teferruat meseleler değil mi bunlar yani? Çok detay yani. Hani birinin bunu bilip bilmemesi neyi değiştirecek? Hangi meyve yedi? Elma, armut. Değil mi? İnsanlar merak ediyor da fayda olarak baktığımızda harbiden Hazreti Adem Aleyhisselam boyu kaç? Neyi değiştirdi? Yani temel meselemiz bu olmamalı. Ya Allah'ı bulma, Allah'ı tanıma, neden yaratıldım, vazifem nedir? Bak temel meseleler bunlar, ispatlar, deliller bunlar. Bunlara odaklanmak lazım. Meyvedir, işte boyu kaçtır? Ne dünya hayatın için faydası var, ne ahiret hayatın için faydası var, değil mi? Ama işte bakınca kardeşlerimizin aldandığını görebiliyoruz bu noktalarda. Mesela namazla alakalı detaylar çok bilinmeyebiliyor veya namaz kılmıyor olabiliyor ama bu detaylarda insan boğulabiliyor. Şunu bence söylememiz lazım. Bu öğrendiğim bilgi bana ne kattı? <laughs> Değil mi? Bu neyi kattı yani? Veya şu da olabilir. Ateistler için de bu geçerli aslında. Mesela ateist soruyor. Boyu kaçtı? Hangi meyve yedi? Yokluğu, Allah'ın yokluğuyla alakalı bir mesele değil ki. Detay bir mesele. Ve Kur'an-ı Kerim zaten bize bunu anlatmaması, mesela hangi meyvenin olduğunu Kur'an-ı Kerim söylememiş. Demek ki çok da önemli bir mesele değil. Yani bize detay vermemiş. Manayı alacağız, manaya odaklanacağız. Bilgi ona göre kavrayacağız yani.
Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocukları kardeş evliliği mi yaptılar? Bu haram değil mi?
Yok değil.
Tamam. Diğer soruya geçiyorum.
<laughs>